Dinde zorlama yoktur emri ile emri bil maruf ve nehyi anil münker emrini nasıl anlamalıyız? İkisi arasında bir çelişki olur mu?
Şimdi maruf demek doğru ol, doğruluğu evrensel olarak kabul edilen şey demektir. Yani dünyanın her yerinde herkesin doğru dediği şey demektir. Münker de çirkinliği herkes tarafından kabul edilen şeydir. İkisi de evrensel niteliktedir. Marufu emretmek, münkerden nehyetmek, yani şunu yap bunu yapma demek. Allahü Teala da bize namaz kıl diye emrediyor, değil mi? Zorluyor mu? İçki içme diye emrediyor, zorlamıyor. İşte İblise Adem'e secde etti, et diye emretti, zorlasaydı zorla secde ettirirdi ama zorlamıyor. Onun için bizim marufu emretmemiz demek, yani insanlara doğruları anlatıp doğruları yapmaları gerektiğini söylememiz demektir. Yanlış olan şeyleri anlatıp yanlıştan kaçınma gereklerini onlara bildirmemiz demektir. Dolayısıyla bunun zorlama ile bir alakası yok. Yani o emir bir amirin memuruna verdiği emir anlamında değil. Bakın Allahü Teala bütün varlıkların sahibi olmasına rağmen Adem'e secde edin emrini verdi. Secde etmeyen iblisin, iblisin sadece savunmasını aldı. Arkasından da ona onu e, uymaya zorlamadı, yaptığı yanlıştan dolayı cezalandırdı. O kadar, başka bir şey yapmadı. Yani kendi yaptığı suçun cinsinden ona bir ceza verdi. Kendini büyük gördü, onu küçülttü.